Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lale Sürücü Kursu İkitelli Şubesi olarak en güncel alan tanıtımını yapacağız. Ufak tefek değişiklikler oldu arkadaşlar. Kısmi değişiklikler. U dönüşü gitti, tekrardan geri geldi vesaire. Ondan dolayı bu videoyu tekrar çekeceğiz. Hem de ekstra pekiştirmek için daha güzel, daha verimli bir video olacak arkadaşlar. Sınava girecek olan arkadaşlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar şimdi dış tanıtımımızı yapacağız. İlk önce sınavda geliyoruz. Kapımızı açıyoruz. Şurada bir kaput açma kolumuz var arkadaşlar. Şu kolu şu şekilde kendime doğru çekiyorum. Tık diye bir ses geliyor. Bıraktım ondan sonra. Şimdi geldim tekrar. Altta bir kol daha var. Göremediğiniz noktada eğilerek bakabilirsiniz. Çoğunuz şu hatayı yapıyorsunuz. Elin arka kısmı değil de ön kısmıyla aramamız gerekiyor arkadaşlar. Ön kısmıyla aradım, eğildim, baktım, buldum, sola doğru çektim, yukarı kaldırdım. Şimdi burada sağ tarafta sigorta kutumuz var. Burada hava filtremiz var. Hemen bir yanında fren hidrolik yağımız var. Aşağıda akümüz var. Burada motorumuz var. Aynı zamanda motor yağ kontrol çubuğu ve yağ dolum yerimiz var. Sol tarafta motor soğutma suyumuz var. Aynı zamanda antifriz dediğimiz sıvıyı buranın içine koyuyoruz. Bazı araçlarda arkadaşlar şu kısımda silecek suyu oluyor. Ama bu araçta şu kısımda silecek suyumuz. Burası da radyatörümüz arkadaşlar. Şimdi bir de arka tanıtım yapacağız. Arkadaşlar buradan bagajımızı açıyoruz. Burada bir düğme var. Düğmeye bastım. Bagajı açtım. Şimdi burada iki adet reflektörümüz var arkadaşlar. Reflektör ne işe yarar? Herhangi bir kaza veya arıza durumunda şehir içi 30 metre, şehir dışı 150 metre öne ve arkaya koyuyoruz. Tek şeritse sadece arkaya, geliş gidişse yani çift şeritse öne ve arkaya koyuyoruz. Burada bijon anahtarımız var. Lastikteki bijonları sökmek için kullanıyoruz. Yangın söndürme tüpümüz var. İlk yardım çantamız var. Takozumuz var. Takoz da arkadaşlar bir tık eski sistemde kalıyor. Aracın geri kaymaması için lastiğin altına koyuluyor. Burada krikomuz var. Kriko da aracı kaldırmak için kullanıyoruz. Aynı zamanda çekme halatımız ve ona bağlı çekme demirimiz var. En alt kısımda da vurduğum noktada da yedek lastiğimiz var. Diğer ismi stepnedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sınavda koltuğuma oturdum, koltuk ayarımı yaptım. Ondan sonra benden bir iç tanıtım isteyecekler arkadaşlar. Sağ tarafta yakıt göstergem var. Orta kısımda hız göstergem var. Üst tarafta araç bilgisayarım var. En alt kısımda da arıza göstergem var. Sol tarafta motor devir göstergemiz var. Ondan sonra şu kola geldiğimiz zaman yukarısı sağ sinyalimiz, aşağısı sol sinyalimiz. Ortaya aldığımız zaman sinyal kapalı. Sinyal verirken arkadaşlar çoğunuz şu hatayı yapıyorsunuz. Eli buraya atıyorsunuz. Eli buraya atmaya gerek yok. Direkt parmak uçlarıyla yukarısı sağ, aşağısı sol şekilde.
Bunu kendime doğru çekip bıraktım. Selektör yapıyor. Şu sıfırı bir tık çevirdiğimde park lambalarım yanıyor. Bir tık daha çevirdiğim zaman kısa farlarım yanıyor. İki tık çevirip ileriye doğru aldığım zaman da uzunlarım yanıyor. Burayı da kapattım. Sileceklere gelince arkadaşlar bir tık indirdiğimde yavaş yavaş çalışıyor. 2 de orta derecede, 3 de hızlı bir şekilde çalışıyor. Kapattım, en yukarı aldım. Ön camlarım çok kirliyse kendime doğru basılı tutuyorum. O otomatik olarak su sıkıp siliyor. Arka silecekler için de şu sıfırı bir tık çevirdiğimde arka sileceğim çalışıyor. Bir tık daha çevirdiğimde arka sileceğe su sıkarak çalışıyor. Burada dörtlülerimiz var arkadaşlar. Kilit sistemimiz var. Radyo aksanımız var. Klimamızın soğuk, sıcak ayarı var. Klimamızın derece ayarı var. AC açık kapalı olduğunu belirtiyor. Burada da yön ayarımız var. Ne yöne doğru vermek istiyorsak oraya göre ayarlıyoruz. Burada araç içi hava sirkülasyonumuz var. Aracın içindeki havayı kontrol ediyor. Burada da arka cam rezistansımız var. Herhangi bir buğulanma veya donma olduğu zaman onları çözeltiyor. Aracımızda toplam 6 vites var arkadaşlar. 5 ileri, 1 geri, 2 tane fren bulunuyor. Biri el freni, diğeri ayak freni. Ayrıyeten bir de motor freni bulunuyor araçlarda. Şuradan da aynalarımızı ayarlıyoruz arkadaşlar. Sol ayna ayarı aşağı, yukarı, içe, dışa. Sağ ayna ayarı yukarı, dışa, içe, aşağı şeklinde. Evet arkadaşlar, şimdi burada sol sinyalimizi yaktık. Vitesimizi bir aldık. El frenimizi indirdik. Sol sinyalimizi yakıp kontrollü bir şekilde çıkış yapmamız gerekiyor. Çıkış yaptığınız gibi direkt orta şeride girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bazen bu hatayı yapabiliyoruz. Boşluğu gördüğümüz zaman geçişimizi yapabiliriz. Ondan sonra orta şeritten düz bir şekilde devam ediyoruz. İleride önümüze bir kavşak gelecek. Kavşak gelene kadar. Evet, yine meşhur ışıklarımız başladı arkadaşlar. Tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Düz bir şekilde ilerliyoruz. İleride önümüze bir göbek gelecek. O göbekten U dönüş yapacağız arkadaşlar. Burada sol sinyalimi şimdiden yakıyorum. Burada kasis oluyor. Kasiste arkadaşlar elinizden geldiğince yavaş geçmeye çalışın. Önünüzde araç varsa mutlaka biri alın ama önünüzde araç yoksa hafif frenleyip hızımızı 20'nin altına düşürmemiz gerekiyor. Ama hızımız 16'yı görürse mutlaka biri almamız lazım. Sol sinyalim açık. Sola yakın bir şekilde devam ediyorum. Burada genişten almamam gerekiyor. Soldan devam ediyoruz burada. Arkadaşlar burada kavşak içinde olduğumuz için geçiş hakkı bizimdir. Araç çok üstümüze üstümüze gelmiyorsa yol vermemize gerek yok. Burada da tekrardan sağ sinyalimi açıyorum. Orta şeritten devam edeceğim için tekrardan yolumu belirtiyorum. Orta şeritten devam ediyorum. Hızınız genellikle arkadaşlar ortalama 30 ile 45 arası, 50 de olabilir. Bazen komisyon 3 almanızı da isteyebiliyor, çok nadir de olsa. Öyle bir durumda arkadaşlar 3'e de almanız gerekiyor yolun boşluğuna göre.
Şimdi ileride camiyi gördük arkadaşlar. Camiyi gördüğümüz gibi direkt sağ sinyalimizi yakıyoruz. İleriden sağdan devam edeceğiz. Burada arkadaşlar sağ tarafta bir yol çalışması var. Sağ şeride geçmenize gerek yok. Yol zaten sizi otomatik olarak orta şeritten sağa doğru bağlayacaktır. Buradan sağdan devam ediyoruz. Burada arkadaşlar sağ tarafta sıra varsa sıra beklememiz gerekiyor. Şimdi burada bir sıraya gireceğiz. Evet arkadaşlar, park alanına geldiğimiz zaman park yerine gireceğimiz yerin sonunda siyah başlıklı bir duba oluyor. Şöyle göstereyim. Bu siyah başlıklı dubayla aynamız baktığımız zaman aynı hizada olacak. Şimdi olduğu gibi. Aynı zamanda sağ taraftaki çizgiyle ortalama bir karış kadar mesafemiz olacak. Bu şekilde gayet ideal. Sol aynaya geldiğimiz zaman sol aynada sol arka lastikle yerin kesiştiği noktayı, birleştiği noktayı görmek zorunda. Şu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra direksiyonumu tam sağ yapıyorum. Sağ sinyalimi yakıyorum. Gözüm sol aynada kalacak arkadaşlar o sıra. Yavaş yavaş geriye doğru geleceğim. Sol arka lastiğim beyaz çizgiye değdiği zaman duracağım arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş geliyorum. Yansımadan dolayı bir tık silik gözükebilir. Geldim. Burada çizgiler hafiften silik durumda olabilir. Geldim. Sol arka lastiğimin bastığını net bir şekilde görmem lazım. Gördükten sonra direksiyonumu tam sol yapıyorum. Bu sefer artık sağ aynaya bakıyorum arkadaşlar. Sağdaki sarı çizgiye iki lastiğin de değmek zorunda. Solunda kalırsa parkım geçersiz sayılacak. Öndeki dubaya değmemem lazım. Tekrardan sağ sinyalimi yakıyorum. Geldim. Kaldırıma değme ihtimalim olursa iki defa hamle hakkım var. Bir öne bir geriye hamle yapabilirim. Ama şu an gerek yok. Parkım tamam. Şu ortadaki yuvarlak kapak ortadaki dubayla sizin açınızdan aynı hizadaysa, şu şekilde ise parkınız tamam demektir arkadaşlar. Şimdi bir de dışarıdan göstereceğim. Şimdi arkadaşlar gireceğimiz yer burası. Yine aynı şekilde bir karış mesafemizi oluşturmamız gerekiyor ve sol arka lastiği tam oturttuğumuza emin olmamız lazım. Aynasıyla siyah dubayı hizaladı. Arkadaşlar burada içeride ekstra iki defa hamle hakkı var. Bir öne bir geriye alabilirsiniz. Ola ki park olmazsa, kaldırıma değecek gibi olursanız. Ama hiç olmayacak gibiyse arkadaşlar çıkıp bir yöne tekrar park edebilirsiniz. Sadece bir yere değmemiş olmanız lazım ve içerideki manevralara başlamamış olmanız lazım. Şimdi sol arka lastiği çizgiye bastı. Net bir şekilde gördü. Tam sol yapacak direksiyonu, gelmeye devam edecek. Tam sol yaptı. Sağ sinyalini tekrar yaktı. İki lastiği de sarı çizgiye değmek zorunda. Dubalara değmemesi lazım. Hafif temas olsa bile yeter ama şu an gayet güzel değdik.
Evet, iki lastiğin de oturduğuna emin olmamız lazım. Şu an parkı geçerli. Şöyle göstereyim. Bu da sarı çizginin üstünde. Diğeri de sarı çizginin üstünde. Önde de yeterince mesafemiz var. Arkada da bir karış kadar mesafemiz var arkadaşlar. Bu şekilde geçerli park. Şimdi çıkışını yapabilirsin. Çıkış yaparken sınırsız hamle hakkı vardır. Sol sinyalimizi yakacağız arkadaşlar. Burada da kontrollü bir şekilde çıkışımızı yapabiliriz. Sol sinyali yine unutmuyoruz. Attıkça sinyali tekrar vermek zorundayız arkadaşlar. Şimdi tekrar sol sinyalimi veriyorum. Kontrollü bir şekilde arkadaşlar orta şeride doğru girmem lazım. Önüm boşsa düzde devam edip geçiş yapabilirim. Ama önüm doluysa kontrollü bir şekilde trafiğin en sakin halinde geçişimi yapıyorum. Tabii parktan çıktıktan sonra direkt aynalarınızı ayarlayın arkadaşlar. Parktayken de ayarlayabilirsiniz, içerideyken de ayarlayabilirsiniz. Ama mutlaka ayarlamış olun. Arkadaşlar önceden ani frenin yeri sabitti. Şu an yaklaşık 2 aydır ani fren yapılmıyor, öyle söyleyeyim. Müfredatta şöyle geçiyor aslında. Komisyon artık sabit bir yerde değil de herhangi bir yerde ani fren yapmanızı isteyebilir. Bunu bazen ışıklarda bir tık frene sert basmanızı istiyorlar. Ya zaten giderken ani fren yaptığımız için, illaki birkaç noktada ani fren yaptığımız için ekstra ani frene genellikle gerek duymuyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biz sollama yaptık. Sonrasında tekrardan orta şeritten devam ediyoruz. Genel olarak sınavda da orta şeritten komisyon söylemediği sürece hiçbir şekilde sollama yapmıyoruz. Şimdi de U dönüşüne gidiyoruz arkadaşlar. Geçen videodaki gibi yine tüm kırmızı ışıklarına takıldık arkadaşlar ne yazık ki. Evet arkadaşlar, önde tehlikeli madde taşıyan araç olduğu için çok fazla dibine girmemeye çalışıyoruz. Bu normal hayatta da geçerli bir kuraldır. Tekrar yeşile döndü, devam ediyoruz. Burada yolun en sonuna kadar arkadaşlar dümdüz bir şekilde devam ediyoruz. Yolun kesişimine kadar, ikiye ayrılan noktaya kadar dümdüz devam. Önceki videoda burada şerit çizgileri yoktu. Şerit çizgilerini de çekmişler artık arkadaşlar. Burada ilk önce sağda kalmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü soldan sizi sollamak isteyen araçlar olur. Epey bir sıkıştırabilir. Ama boşluğu gördüğünüz zaman sola doğru sonrasında geçebilirsiniz. Şimdi sol sinyalimi yaktım. Boşluğu gördüm, geçtim.
Bu şeritten devam. Arkadaşlar burada çok kafa karışıyor. Burada sinyal şöyle. Kimi komisyon zorunlu kılabiliyor. Riske atmamak için sol sinyaliniz burada açık kalsın arkadaşlar. Gideceğiniz yönü belirtin. Örnek veriyorum, sonrasında sol şeride girdiniz, sol şeritten devam edersiniz. Ama girdikten sonra tekrar sağa geçmeniz gerekirse ekstra bir sağ sinyal yakabilirsiniz. Şimdilik biz geçiş yapmayacağız. Solda kalacağız. Yine ışığa denk geldik. Evet, tekrardan devam ettik arkadaşlar. Şimdi burada İstanbul Tema Hastanesi var. Orayı da kafanıza kodlayabilirsiniz. Tema Hastanesi'nden sonra ileriden soldan U dönüş yapmamız gerekecek. Yaktık şimdi sol sinyalimizi. Atakent Halkalı Küçükçekmece Kanuni Sultan Süleyman Hastanesi tabelasını takip ediyoruz. Soldan devam ediyoruz burada. Arkadaşlar burada viraja çok sert girip direksiyonu ani kırmamaya çalışın. Viraja girmeden hızınızı mutlaka düşürmüş olun. Virajın içinde ekstra zaten hızınız düşükse aşırı frenlemenize gerek kalmayacak. Bu sefer direksiyonda şaşırabiliyorsunuz bazen. Burada da ilk önce direkt kendimi ortaya atmıyorum. Biraz sol şeritten gidiyorum. Kendi güvenliğimi alıyorum. Güvenliğimi aldıktan sonra kontrollü bir şekilde orta şeride geçiyorum. Orada bazen çıktığınız gibi direkt sağa atıyorsunuz. Arkadaşlar o yolda tırlar bazen çok sert gelebiliyor. Veya gelecek olan araç sizin oradan ortaya atlayabileceğinizi düşünemeyebiliyor. O yüzden o konuda da bir tık dikkat etmeniz gerekiyor. Burada yine aynı şekilde yol ikiye ayrılacak. Yine önümüzde mecburi yön var ve sola yön veriyor. Burada biz sağ sinyalimizi tekrardan yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağ sinyalimizi yaktık. Sağ şeritten devam ediyoruz. Burada da yine aynı şekilde arkadaşlar tek şerit olarak düşünebilirsiniz ama burası maalesef ki iki şeride çıkmış durumda artık. İki şerit olarak kullanılıyor. O yüzden şeridi ortalamadan sağa bir tık yakın gitmemiz daima daha sağlıklı olacak bizim için. Şimdi buradan çıkarken de yine dediğim gibi zorunlu değil ama ekstra sağ sinyal vermek daima bizim için sağlıklı olacaktır. Çünkü orta şeride geçeceğimiz için ekstra sinyal gerekebilir. Şerit değiştiriyormuşuz gibi düşünebiliriz. Bunu sollayabiliriz. Boşluğu yakaladık. Solladık. Güzel.
Sonrasında tekrar sağ sinyalimi verdim. Orta şeride geçtim. Şimdi arkadaşlar ileride ne var demiştik? U dönüşü demiştik. U dönüşünü biraz ilerliyorsunuz. Bakın burada yine aynı şekilde bir çalışma var. Çalışmadan sonra okul önümüze çıkacak arkadaşlar. Çalışmadan önce okullar, önceki okullardan birisi değil kesinlikle. Şimdi bu metro çalışmasını geçtikten sonra direkt sağ şeride doğru geçişimizi yapabiliriz. Sağ sinyalimi yaktım. Şimdi buradan da U dönüşüne gireceğim arkadaşlar. U dönüşü hemen şuradaki okulda, gördüğümüz okulda. Şimdi içeriye geçip videoyu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, burada şimdi U dönüşümüze girdik. U dönüşüne girdikten sonra komisyonlar bize herhangi bir U dönüşüne girebilirsiniz diyecekler. Gösterecekler bize. Şimdi burada girişimi yapacağım. Aynı zamanda bunu dışarıdan da çekeceğim. Arkadaşlar sol sinyalim açık. Attıkça tekrar açacağım. Geldim buraya. Üçüncü dubayı geçtikten sonra direkt kırabilirsiniz. Burada durmanızı ben tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Gittim. Ön dubaya değmeden durdum. Tekrar tam sağ yapacağım şimdi. Vitesimi geriye alacağım. Burada tekrar sol sinyaliniz aklınıza gelirse yakın, ekstra tekrardan ihtiyacınız olmasın. Geldim. Şu soldaki dubayla aynamı aynı hizaya getiriyorum. Hatta biraz gerisinde de kalabilir ayna ama aynı hizada da olabilir. Tam sol yaptım. Çıkışımı yapıyorum. O süre zarfında sinyalim yine açık. Herhangi bir dubaya değmiyorum. Gördüğünüz gibi U dönüşüm tamamlanıyor. Şimdi bir de dışarıdan göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar ben gösterdim arkadaşımıza gireceğimiz yeri. Şuradan girmesini istedim. Şimdi gelecek. Girişini yapacak. Sol sinyali açık yine aynı şekilde. Herhangi bir dubaya falan çarpmaması lazım arkadaşlar. Sinyale çok dikkat etmesi lazım burada. Sol sinyalini yaktı. Üçüncü dubayı geçtiği gibi direkt kırabilir. Hiç durmasına gerek yok. Direkt kırdı. Tam sol yaptı direksiyonunu. Öndeki dubalara değmeden duruyor. Şu şekilde göstereyim size. Öndeki dubalara değmeden durduk. Tekrar tam sağ yapıyor. Vitesini geriye alıyor. Geri geri gelecek. Soldaki dubayla aynasını aynı hizaya getirince duracak. Şimdi geri geri geliyor. Aynayla dubayı kendi açısından içeriden baktığı zaman aynı hizada görecek. Şu an gördü. Tam sol yapıyor direksiyonunu ve çıkışını yapıyor. Herhangi bir yere çarpmadan rahat bir şekilde çıkış gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar bu şekilde yaparsanız. Evet arkadaşlar, sonrasında buradan çıkışımızı yapıyoruz. Sağ sinyalimizi yakıp sağdan kontrollü bir şekilde çıkışımızı yapıyoruz. Burada en sağa doğru çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. En sağa doğru çıkışımızı gerçekleştirdik. Boşluğu gördüğümüzde tekrardan orta şeride doğru geçiş yapabiliriz. İleride geri geri var. Geri geriden sonra L park. L parktan sonra da arkadaşlar sadece yokuş kalkışımız kalıyor.
Arkadaşımız ışıklarda uyuyakalmış büyük ihtimalle. Tüm ışıklara <laughs> yine kalıyoruz. Bu videoda bir <laughs> kerametsizlik var. Ben de anlamış değilim. Şimdi ileride sağa doğru giriş yapacağız arkadaşlar. Sınav zamanı bu alanda dubalar olabilir. Önce önümüzü göreceğiz. Ondan sonra geçiş yapacağız arkadaşlar. Şu an mesela birkaç araba var. En başa doğru gidebiliriz. Şimdi burada sağa doğru yanaşacağız. Buradan doğrudan dıştan çekim yapacağız arkadaşlar. Şimdi herhangi bir çarpının üstünde durmamızı isteyecekler bizden. Sondaki çarpının üstünde durduk. Şimdi dışarıdan videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada doğrudan beyaz çizgiyi takip edebiliriz ama en kenardaki tozlanmış sarı çizgiye değmememiz gerekiyor. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda şu kenardaki çizginin dışına çıkmamamız lazım. Bir çarpıdan diğer çarpıya kadar devam ediyoruz. Dediğim gibi beyazın üstünden gitmek zorunlu değil ama beyazı takip edersek daima daha verimli bir sonuç alırız. Burada sadece girişte sağ sinyal, çıkışta sol sinyal vermemiz yeterli olacaktır. Onun dışında ekstra bir sinyale de gerek yok. Bir çarpıdan diğer çarpıya kadar geri geri gidiyoruz. Olay bitiyor arkadaşlar. Şimdi burada dümdüz devam edeceğiz ama yine de sol sinyalimizi yaktık. Önümüz boş olduğu zaman düz devam edebiliriz arkadaşlar. Sol sinyali yakma amacımız tekrar trafiğe katıldığımızı belli etmek. L Park'ta yine sıra var. Sırayı bekledikten sonra tekrar devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, burada ortadan bir beyaz çizgi geçiyor. O beyaz çizgiyi sol ayağımızın altına almamız gerekiyor. Ondan sonra sol tarafımızda 4 tane duba olacak. Dubaları atlattıktan sonra beyaz bir çizgi gelecek. Şöyle göstereyim. Soldaki beyaz çizgiyle aynamız hiza olarak aynı hizada olacak. Şöyle bir eğildik baktık. Şu an aynı hizada. Ondan emin olamazsak sağ tarafta bir çizgi daha var. Kesik, şimdi dışarıdan göstereceğim. Onunla omuz hizamız aynı hizada olması gerekiyor. Şimdi tam sağ yapacağız. Sağ sinyalimizi yakacağız. Önümüz düz olana kadar geri geri geleceğiz. Dubalara değmememiz lazım. İçten gösteriyorum. Dışarıdan da göstereceğim. Burada arkadaşlar dubaya değmememiz lazım. Bir de sağ tarafta oval bir çizgi var. Oraya değmememiz lazım. Burada önceden sol aynayla sol dubayı aynı hizaya getiriyorduk. Birinci dubayı, ama şimdi bir tık gerisinde kalabiliriz. Şu şekilde önümüzün düz olduğuna emin olduk. Direksiyonumuzu düzelttik iki tur. Bir sonraki duba omuz hizamıza geldiği zaman duracağız. Geldi, omuz hizamızda gördük. Artık parkımız tamam. Şimdi tekrar sağ sinyalimizi açılık.
Öne doğru gidiyoruz. Arkadaşlar yine bu dubanın bir karış gerisinde duracağız. Bu şekilde çıkışlar rahat kurtarsın diye tam sağ yapıp çıkışımızı yapıyoruz. Yine dubalara değmememiz lazım. Şimdi dışarıdan çekimini göstereceğim. Evet arkadaşlar, tekrardan yine ortadaki çizgiyi sol ayağımızın altına alıyoruz. Gireceğimiz alan belli. Dediğim gibi ya sağ tarafımızdaki çizgi, şuradaki çizgi, kaldırımdaki çizgi omuzumuza gelecek ya da soldaki ayna hizasına gelecek. Dışarıdan baktığımız zaman sol ayna, içeriden baktığımız zaman sol aynayla çizgi içeriden aynı hizada gözüküyor. Tam sağ yaptık. Sağ sinyalimiz açık. Şimdi giriş işlemimizi gerçekleştireceğiz. Geri geri geliyoruz. Şu oval çizgiye değmememiz lazım arkadaşlar. Şu parmağımla gösterdiğim oval var ya, oraya değmememiz lazım. Kareye değebiliriz ama. Geldik, geri geri geldik. Aracımızın düz olduğunu göreceğiz. Herhangi bir yere temas yok. Düzlüğü gördük. Direksiyonumuzu düzelttik. Geri geri geleceğiz. Bir sonraki duba omuz hizamıza geldiğinde duruş işlemimizi gerçekleştireceğiz. Geri geri geldik. Omzumuzda gördük, durduk. Çıkışta sınırsız hamle hakkımız var. Yeter ki dubalara değmeyelim. Çıkış yapabiliriz. Sağ sinyalimizi yaktık tekrardan. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. İttik tekrardan birinci dubayla aynı hizaya gelmeden duruyoruz. Tam sağ yapıyoruz ki ön taraf kurtarsın diye. Arkadaşlar burada aynayla hizalarsak kurtarmaz tekte. Ekstra manevra gerekebilir. Şimdi çıkışımızı yapıyoruz. Sağ taraftan da ovale değmediğimize emin olduk. Gayet güzel, gayet şık bir çıkış. Olay bu arkadaşlar. Şimdi buradan çıkışta arkadaşlar yine sağ sinyalimiz açık. Devam ediyoruz şimdi. Solu kontrol ediyoruz. Burada da yine en sağa doğru çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. En sağ şeritten ilk önce devam ediyoruz. Burada kasise gelene kadar orta şeride geçmeniz yok. Geçmenize gerek yok. Kasisten sonra geçiş yapabiliriz. Hatta kavşağı atlattıktan sonra. Burada mutlaka birinci viteste geçiş yapın arkadaşlar. İki burada çok sert oluyor. Bu kasis biraz daha sert olduğu için. Şimdi sol sinyalini yaktım. Boşluğu gördüm. Orta şeritten devam ediyorum. Şimdi yine yol ileride ikiye ayrılacak arkadaşlar. Köprünün altından bir geçiş verecek. Bir de yandan geçiş verecek. Biz sağdan yandan devam edeceğiz. Burada tabii bu ışıkları geçtikten sonra ben geçmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü ekstra araç falan oluyor. Şu sağdan da bazen yola çıkanlar oluyor. Orada mutlaka ya önceden geçmiş olun ya da sonradan geçiş işleminizi gerçekleştirin. Tam araç çıkarken geçerseniz kazaya sebebiyet verebilirsiniz. Sağ şeritte olduğum için sinyalimi tekrar yakmama gerek yok. Halkalı çevre yolu Altınşehir Başakşehir yolunu takip ediyorum.
İleride önüme bir kavşak gelecek arkadaşlar. Kavşağa gelmeden ilk soldan dönüş işlemini gerçekleştireceğim. Yaktım şimdiden sol sinyalimi. Buradan da soldan dönüşümü alacağım. İlk soldan dönüşümü alıyorum. Sağ kontrol ediyorum burada. Geçiş hakkı sağdan gelenin o kısımda arkadaşlar. Biz tali yolda kalıyoruz. Şimdi burada da arkadaşlar solda devamlı çizgi var. Direkt önünüz boşsa direkt kendinizi sola atmayın orta şeride. Kasisten sonra atmanız daha makbul, daha mantıklı olur. Şimdi kasisi geçtim, kontrol ettim, doluluğu gördüm. Boşluğu görmeyene kadar geçmiyorum. Boşluğu gördüm, geçişimi yaptım. Sadece yine bir ışığa denk gelmedik. Geri kalanı da sekmedi yine. Bunları sollayabiliriz boşluğu gördüğümüzde. Şimdi arkadaşlar burada sağ sinyalimi yaktım. Orta şeritten devam ediyorum. Burada kimi zaman düz gideceğimiz için sinyal vermemezlik yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yine komisyonlar sağ sinyal istiyor. Düz gidecek dahi olsanız, orta şeritten devam edecek dahi olsanız sağ sinyalimiz burada açık kalmak zorunda. Çünkü sol taraftan da yol gittiği için yönümüzü belirtmemiz lazım. Burada sağ sinyal açık. Sağa doğru yanaşıyoruz. Yokuş kalkış yapacağız. Bir ileriki çarpıda durabiliriz. Şimdi burada herhangi bir kutucuğun içinde bizi durduracaklar arkadaşlar. Yokuş kalkışı isteyecekler. Burada sağ sinyalle yanaştım, durdum. Vitesimi boşa aldım. Sinyalimi kapattım. Bana dediler ki hazır olduğun zaman kalkabilirsin. Vitesi 1'e aldım. Sol sinyalimi yaktım. Kontrollü bir şekilde bir öne bir sola bakarak yine kendimi bir anda ortaya atmıyorum. İlk önce boşluğu görünce kendi şeridime doğru geçişimi yapacağım. Burada arkadaşlar debriyajı yarımladıktan sonra sabit tutuyorsunuz. Freni bırakıp hafif hafif gaz verebilirsiniz. Ama hızınız ona gelene kadar hiçbir şekilde debriyajı bırakmayın arkadaşlar. Yarıda kalsın ki istop etmesin.
Burada ortaya geçmemize gerek de yok. İleriden devam ederiz sağ şeritten. Ama sınavda boşsa geçiş yapabiliriz arkadaşlar. İleride sıkıştığı için biz geçiş yapmadık. Şimdi ileride bizim tekrardan hem başlangıç hem bitiş noktamız var. Bu kurstan kursa değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Bizim başlangıç noktamızda zaten Lale Sürücü Kursu tabelası belirtildi bir şekilde. Burada geldik. Tabelanın önünde de durabiliriz arkadaşlar. Ama o sıra yer yoksa komisyonlar zaten bizi yönlendiriyor. Evet arkadaşlar, bu kadar da videomuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için veya istediğiniz herhangi bir alan varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu tarz içeriklerin devamı için beğenip abone olmayı, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.